Adı Edalı Tay. 2021 yılının 64. tayı. Doğum tarihi 16 Şubat 2021. Babası Onur Kağan, annesi Can Eda. Bu tayımızın cidago yüksekliği 150 cm, göğüs çevresi 178 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Kervan Tay, Onurlu Efe, Kelemer, Dumanoğlu, Olgun Alp, Adıvar, Bişkek Han, Atlas Çiçeği, Kral Onur ve Uğurlu Alp isimli taylarla babadan kardeştir.